Evet, bugün bir challenge'ımız var. Peki challenge'ımız ne diyorsanız hızlıca başlamalıyım. Hızlı olmalıyım. Hemen tren geliyor çünkü tren. Bugünkü challenge'ımız bütün soyulabilir yerleri soymak. Hadi hadi, ha, gelmiş. Koş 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 koş. Şuraya çabuk gitmek lazım. Ondan sonra şuradan tren rayına gideceğiz. Heh, trenin geçtiği yol bura. Şimdi oradan geçmesi lazım bunun. Geldiği gibi üstüne atlayacağım, soymaya başlayacağım. Tabi geliyorsa. Ama birileri varsa şimdi yandım ben ya. Dur bakayım. Sen benim için yemek olacaksın, yemek. Ben seni yiyeceğim. Aga benim dinamitim yok bu arada. Ben onu nasıl yapacağım? Hayda. Neyse o zaman içeri dolapları soyarız. Dur şimdi benim şuraya çıkmam lazım. Aksiyon filmi de. Evet biz. Gel kardeş. Başla. Okey. Çok iyi. İyiydik. Dinamitim yok. Çabuk. Dinamiti alıp devam. Çabuk yapmam lazım bu dinamiti almak. Burada uzun zamandır oynamadım lan. Dinamit, dinamit, dinamit al işte. Koş, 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 koş.
Şimdi kaldı iki tane şeyimiz kaldı. O iki tane arkadaşımızla maden, madendeki bütün yani değerli mücevherleri alacağız. Yani böyle zümrüdü yani seksenden aşağı o yirmi beşten aşağı olmayan şeyleri almıyoruz. Okey, ben o zaman madenle başlayayım. Hemen bir reset atalım. Hemen bir madenle başlayalım şu işe. Güzel, hep para kasacak bir görev oldu. Ay yok, para ödeyecektik. Neyse. Dur şunu vereyim de. Çok para ediyorum zaten. dokuz dolar. Aman aman. Çok fenayım. Şimdi bir reset çekelim. Aga acaba kurt tarafından mı öldürseydim ya? Oha, dokuz T L mi? Pekala, şimdi madeni bugün soymaya geldik. O değil, şu oyunu keşke çalınabilir bir tane eşya gelseler de çalsak çok güzel olur. Dön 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 dön. Evet, yirmi beşten aşağı olmayan madenleri almıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Siz buralara geçin. Durduramıyorum. Maalesef gümüşcüğüm. Çok özür dilerim ama. Ya gümüşü de almamak bir garibime gitti ama. Hayır. Aga bir şöyle kasayım. Ondan sonra de... Ben bunu çabuk satmalıyım aga. Kusura bakmayın da bunu kaybedersem ben giderim. Adios amigos. Niye vuruyor kazmayı Allah aşkına ya? Aga şu iki yüz T L'lik bir şey taşıyorum. <laughs> İnşallah kimse almaz. Yolda giderken gasp etmesinler. Küçükken annemi beklerken ben. Anne. Lan oğlum bu tarafa değil, bu taraf.
Kasacağım. Öyle de geliyorsa artık. Ama gümüş de çıkmasa iyi. Aslında ben şöyle yapayım. Gideyim yani böyle gümüşlü altılıydı. Yani yirmi beşin altında olmayanları satayım, devam edeyim böyle yirmi beşin üzerinde olanlarla. yirmi beş ve yirmi beş üzeri. Lan bu da sanki televizyonda izleme programı ayarlıyorum. Hadi. E hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Ver şu madeni artık. Vermezse seni adı. Arkadaş bak dinamitle patlatacağım artık ha. Hadi. Herhalde kırk yılda bir diamond geldi ya. Anca onda ben galiba zenginleştim. Elit fukara. Az önce zengindik. Az önce zengindik, tren soyuyorduk. Yok aga ben bunu en sona bırakacağım. Yeter lan. beş dakika bunu harcadım. iki dakikayı tren soymaya harcadım. Neyse şimdi büyük bir baskın. Şuna bak ya. Bir işe yaradığı da yok. Neyse. Hadi bakalım şimdi. Haydut olmaya. <coughs> Uf. Şimdi ben Geyritçi'de bir şey olmadığı için ben burayı soymayı planlıyorum da. Ne ara üç kişi oldu bura? Şimdi aga buradaki herkesin uzaklaşması gerekiyor. Ben bunu eğer yapamazsam e, biraz uzaktan izleyeceğim. Map'i izleyeceğim hatta ben direkt. Şuradaki adam bir şeyler döndürüyor ama. Lan keşke sniper alsaydım da uzakta uzakta indireydim. Şimdi aga planı hangi ara gelmeye başardın acaba şuradaki arkadaş?
Ulan keşke sniper taksaydım. Dur hemen sniper takayım, şu an kovboyu bir anlamazlar diye düşünüyorum. Yok lan, silahçı burada değildi. Ha bu arada dört tane şey var pardon. Bir de dükkanları yağmalı. Yağmalama. Ben onu mu yapsam şimdi lan? Ee, neyi takıyorum ben? Ay dur, o Zula da takılıyordu. Zula Zula. Aç şu Zula'yı. Aç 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 aç. Dü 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 dü. Ay ikinciden e, da. Lan dur. Birinci şunda. Allah bir. Nasıl bir şey bu ya? Evet. Ben galiba dükkanları yağmalamayla başlayacağım. Kusura bakmayın. Başla. Hızlı. Hızlı yapmalıyım şunu. Kimse gelmeden yapmalıyım özellikle. Birileri de kasa patlatıyor. Adamlar kasayı patla... Ben de gidip patlatsam mı acaba ya? Neyse dur şunları alayım öyle yapayım. Çabuk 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 çabuk. Hadi aslanım Kerem, hadi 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 hızlı hızlı. Hadi de. Aha vallahi buldum. Tamam aga. Biri var, biri var, biri var, biri var, biri var. Biri var. Biri var. Ben nereye gideceğim? Piyano çalayım. Şurayı fullledikten sonra bankaya gideceğim. Bankayı da soyacağım ve iş tek olan. Of. Şu an yasa dışıyım Allah'tan. Şundan orayı soymaya çalışsam Allah bilir neler gelir başıma. Ben o yüzden yapmayı çok istemediğimi söyleyebilirim. Ve çiki çiki bam. Çabuk. Yok. Çatlak olmayanları soymalıyım. Oh, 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 oh para. Tamam, çanta doldu. Kaç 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 kaç. Aga hiç strese girmeden yaptım. Tamam. Okey. Kanka yirmi altı dolar ne ya? En azından bir dolar ve on dolar koydum.
Arkamda adam mı geliyor? O gelirse indiririm valla. Tamam, belki uzun zamandır girmiyoruz ama P V P'de de hala bir işlerimiz var yani. Boş sanmayın bizi ya. Ama orada bir amaç daha eklendi. Benim unuttuğum amaçlarda beş tane var. Şu an iki tane kaldı. Bir de böyle dedeler orada kasaları var. Böyle hani böyle dedeler orada adını sen söyle. Heh, böyle kasalar oluyor ya böyle denizin ortasında falan altın kasalar. Onların içinde para çıkıyor. Ben şimdi onları arıyorum. Bir tane bulsam yetiyor zaten. En büyük ben. Şu an konsantre olacağım. Hiçbir şey söylemiyorum. Çırt. Ben eski bir ajandım. Ben... Dur lan, biri var. Ha yok, soyguncuymuş. Kolay gelsin reis. Sniper'a karşı koyamazsın, kusura bakma da. Ya az önce pompalıyı sıktım. Adam pompalının arasından geldi. Hiç pompalılar, pompalı tüfeğin yanından geçti. Şaka gibi yani, ben o an bir garip oldum. Üf. Bingo. Bingo. Çamaşır reklamı. Şunu alayım, ne yapıyorsan yap abi.
Ben kendimi öldürecektim zaten reis sen. Ah. Üf, on altı T L çok değil de. Benim için bir fazla ya, yani yalan yok. Burada da çok az yaptım ya. Ay Hasan geldi aklıma. Bir ara ne yaptığını hatırladıysam. Lan çocuk gitmiş madeni patlatmış. Benim olduğum bölgeye bir de. Ben ölüyorum. Ben öldüm az. Ben öldüm orada. E tabi sonra haydut oldum. Hasan'ı bir güzel öldür. Bak kardeş. Ben neyim şimdi, buranın gardiyanı mı? Aa boğaç. Bir dakika, ben bir reset atmalıyım. Pasif mod diye bir şey gelmişti oyuna. Ben görememiştim. Pasif mod diye bir şey vardı. Hiç oynamamıştım. Siviller saldıramaz ve diğer oyuncular tarafından saldırıya uğramaz. Siviller tarafından alınan eşyalar diğer tarafından zarar görmez. Kazandı. yüzde yirmi daha az mı değerlidir? E, kusura bakmayın ama ben bunu göze alamam. Zaten işim zor, bir de seksenden altılar seksen o zaman seksen, e, şimdi ona bölsen iki, kırk, e, on altı lira düştü desek, on altı dolar düştü desek, o zaman on altı dolar düşüyor. seksen eksi on altı dolar eşittir. Lan o kadar da iyi matematikçi, başıma geleni görüyor. Ay. Ya sabah saat kaç Allah aşkına ya? dokuz otuz altı mı? Ben daha yeni uyandım. Mışıl mışıl uyuyordum. Nereden geldi bu aklıma video çekme fikri? Bayramınız mübarek olsun bu arada. Allah kabul etsin. Allah dön uzaltı. Ne diyorum? Bravo lan reis. Bravo. İyi iş adamım. <laughs> Em, tabii ki de sol.
Ben kazardım kazardım hey hey hey. Ya yeter, bakır da çıkma artık ya. Bakır? E, e benim ay yok hacı, bunu on, on altı diyorum artık yani. Onun altı, onun altı ve on, ay on da sayılıyor ama onun üstü sayılıyor. on ve onun üstü de sayılıyor. <clears throat> Kas kas dirileri lay lay lay. Dırı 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 dırı. Bura başka bölüme gidiyor. Dur, dur şuraya kazacağız. Aga ben bildiğim buraya ev yaptım. Ha şükür bir altın yani. Bakır. He sonra altın. Bir K. Bakır. Ananın bakırı artık yeter ama. Lan değerli bir şey çıkar artık bre. Bu video yirmi dakika olacak ki de ya. Oldu. Aa yok ya, bitmeyecek bu. Ben bu görevi iptal ediyorum oğlum ya. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir ve takip etmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve ben yine az öncesinde dedim değil mi? Neyse hadi hadi bay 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 Behlül kaçar.